Herkese merhaba. Bugün farklı bir ortamda Okan Büyüktapu'yla MEB YLSY bursiyerliğini konuşacağız. Benim evde de internet kesilince, elektrikler kesilince ben de ortamımı değiştirdim. Okan da şu anda Hırvatistan'da, Maksimir Parkı'nda. Okan Büyüktapu lisanstan arkadaşım. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünden beraber 2009'da mezun olduk. Yüksek lisansta yine İstanbul Üniversitesi'nde Mahmut Sabit'in 1768-1774 Osmanlı-Rus Savaşı'nı anlattığı eseri Tarihi Silistre'yi metin neşri olarak çalıştı Okan Büyüktapu. MEB YLSY bursunu kazanması üzerine İstanbul Medeniyet Üniversitesi'ndeki doktorasını 3. senesinde bırakarak 2007'de Hırvatistan'a doktora yapmaya gitti. Yaklaşık 4 senedir Hırvatistan'da bulunuyor ve şu anda Avrupa'nın en güzel milli parklarından biri olan Maksimir'de kendisi bizi bilgilendirecek. Bugün hem MEB YLSY bursiyerliğini, süreci ve şartlarını hem de özelde Hırvatistan'da doktora yapmanın nasıl bir şey olduğunu, oradaki akademik ortamı konuşacağız. Videoyu iki bölüm halinde yayınlayacağım. Muhtemelen tek bölüm halinde çok uzun olacaktır. İkinci bölümde Hırvatistan'a ayrılmış bir bölümümüz olacak. Hırvatistan'da doktora yapmak nasıldır? Oradaki şartlar nedir? Akademik ortam nedir? Bunları konuşacağız. Okan Zagreb Üniversitesi Tarih Bölümünde doktorasına devam ediyor. Çalışma konusu Hırvatistan tarihi coğrafi bir bölgesi olan Slovenia'nın batı bölgesindeki Osmanlı Kale Teşkilatlanması ve garnizonları üzerine. Okan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. İyi geliyor mu sesim?
Gayet iyi geliyor. Seni bir anda Hırvatistan'da böyle karşımızda görmek aslında yani beni mutlu etti. Çünkü uzun zamandır böyle bir görüşmeyi hem planlıyorduk hem de işte seninle uzun zamandır yüz yüze görüşmemiştik bu şekilde. Nasılsın, nasıl gidiyor?
Evet. İyiyim. Bir yaramazlık yok. Yani genelde herkes bu korona meselesini soruyor ama yani iyi gidiyor şimdilik.
Evet.
Yani yorum yapmayayım.
İyi. Sen çalışmalarına devam ediyorsun.
Evet.
İlk önce şeyle başlayalım. Sen oradasın ve orada bulunmanın bir gerekçesi var ya da işte bir bursla orada bulunuyorsun. Milli Eğitim Bakanlığı'nın YLSY yurt dışı bursuyla.
Evet.
Öncelikle bu burs nedir? Onu anlatabilir misin?
Bu burs yani tarihi devamlılık açısından şöyle söyleyebilirim. Tanzimat'la birlikte yurt dışına gönderilen bilinen meşhur şey var. Hani öğrenciler yurt dışına gönderildi, orada eğitim aldı, geri döndü. Bu devlet bir devlet geleneği olarak hala devam ediyor bugüne kadar. Yani yaklaşık 200, 170 yıla yakın bir zaman oldu. Devam ediyor. 170-160 yıl. Ben de onun şu anki yani bir neferlerinden biriyim, öyle söyleyeyim.
Evet.
Kısaca MEB bursu Milli Eğitim Bakanlığı'nın üniversiteler, devlet kurumları, bazı özel şirketler için yetiştirilmek üzere yurt dışına gönderip oradaki eğitim sürecini ve diğer işlerini takip ettiği bir sistem. Bursunuz MEB tarafından yatırılıyor. Eğitim süresi bitince denklik varsa eğer gelip burada, daha doğrusu Türkiye'de işte gelip daha önceden, daha gitmeden önce atandığınız veya belirlenmiş olan yerde, kurumda, şirkette çalışmaya başlıyorsunuz. Yani bu dönüş için yani işte bursunuzu aldınız, başarılı şekilde bitirdiniz, geldiniz. O zaman bazen bazı sıkıntılar olabiliyor. Yani mesela örnek vereyim. Arkadaş İstanbul Üniversitesi adına gitmiştir. İstanbul Üniversitesi döndüğünde onu kabul etmek istemeyebilir. O zaman tabii başka seçenekler gündeme geliyor. Yani farklı bir üniversitede görev alması veya bir yerde çalışana kadar MEB'in bünyesinde bir memur olarak, basit, yani normal bir memur olarak çalışması gibi şeyler gündeme geliyor. Basit olarak böyle yani.
Evet. Peki sen ne zamandır oradasın? 2017'den beri herhalde değil mi?
Ben aslında dil kursu aldım. 2015'te dil kursu aldım bir sene.
Evet.
8 ay kadar buradaydım. Sonra bitirip Türkiye'ye döndüm. 2016'da burada doktora kontenjanı açılmadı.
Hı
O nedenle bir sene beklemek zorunda kaldım ki benim için daha iyi oldu. Çünkü yani dilim doktora başlayabilecek seviyede değildi yani. 8 aylık yabancı bir dille doktora eğitimi yani imkansız yani öyle.
hı.
Ya ben daha iyi seviyesinde bir adam değilim. 8 ayda çözebileceğim bir şey değil yani.
Evet.
Öyle söyleyeyim. İşte 2017'de başlamış oldum.
Anladım. Peki
Kabul aldım.
şimdi şöyle adım adım gidelim. Bunun başvuru şartları, bu bursun başvuru şartlarını konuşacağız ama sen biraz önce şeyi söyledin. Bir üniversite adına ya da işte bir kurum adına gitme mevzusunu söyledin. O nasıl oluyor tam olarak? Yani daha baştan bu belli mi oluyor?
Tabii böyle. Ben sana o tercih tablosunu falan gönderirim. Sen videonun altına koyarsın.
Tamam.
Orada başvurular başladığı zaman yani şöyle söyleyeyim. Dünyanın her yerine, Singapur'dan tutun Arjantin'e kadar dünyanın her yerine öğrenci gönderiyor. Ve bunu yani yüzlerce bölüm, yani sayamayacağım kadar yüzlerce bölüm altında yapıyor.
Mesela ben başvurduğum sene ülke bölge çalışmaları diye bir alan vardı. Yani alan alan gönderiyor size aslında. Belirli alanlar var. Ben ülke bölge çalışmaları alanına başvurup öyle burs kazanmıştım. Tabii kaç 4 sene geçti. Şu an biraz daha farklı sanırım. Kesin bir şey diyemiyorum.
Ama temelde en baştan giderken hangi kuruma döneceğin belli olarak gitmiş oluyorsun.
Yani tabii kuruma yani şöyle mesela ben başvurduğumda işte Balkan çalışmaları
Hı hı.
diye başvurdum. O zaman İzmir, Ege, Tekirdağ vardı sanırım. Ankara Üniversitesi vardı. Birkaç üniversite daha vardı işte.
Anladım.
Mesela İzmir, Ege, Hırvatistan'a gönderiyordu. Yani Milli Eğitim Bakanlığı Hırvatistan'da eğitim alanı İzmir Ege'ye atıyordu.
Hı hı. Anladım.
Yunanistan'da eğitim alanı hatırlayamadım şimdi. Ankara'ydı belki. Tam hatırlayamadım. Böyle yani.
Her yılda aynı bölümlerden öğrenci aynı miktarda kabul etmiyor. İşte bir yıl tarih bölümü mezunu hiç istemiyor. Bir yıl belki 5-6 tane istiyor. Böyle bir değişim de var değil mi? Yani her yıl aynı miktarda aynı alandan.
Yok, yok, yok. Şöyle yani mesela yok yok şöyle. Mesela benim başvurabildiğim alana işte uluslararası ilişkiler, siyaset, iktisat böyle geniş bir şey oluşturuluyor.
Hmm,
Geniş bir havuz oluşturuluyor. Öğrenciler buradan seçiliyor. Yani sadece tarih öğrencisi gelip burada tarih öyle bir şey yok yani.
evet, anladım. Peki başvuru şartlarını söylesen mi yoksa biz onları videonun altına...
Hı? Yani başvuru için başta şunu söylemem lazım. Ben biraz daha şanslı olan jenerasyondaydım.
Neden?
Benden sonra çok zorlandım. Yani şu anlamda ALES puanları çok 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 yükseldi yani.
Hmm, evet,
Şu anki yeni ALES'te özellikle matematik yapamıyorsanız çok çok büyük sıkıntı içindesiniz. Yani ben o zaman sıfır matematikle 85 puanla bu sıralamaya girebilmiştim.
hmm, anladım.
Ama bugün sıfır matematik yapan biri sanırım 70 zor alır. Tam sistemden emin değilim ama
ALES lazım, lisans mezuniyeti lazım.
evet ALES lazım. ALES'ten 75 puan üstü olması lazım. Lisanstan da 2,5 ortalama üstü olması lazım. Puanda da 100 üzerinden 65 isteniyor.
Hmm. Peki bir yaş kıstası vardı.
E, şey, siz, tabii yaş sınırlaması da vardı. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam 35'e kadardı. Şu an emin değilim. 32 miydi, 35 miydi? Dediğim gibi ben sana bir liste yapar gönderirim.
Tamam.
Sen onu videonun altına koyarsın. Şu an yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Tamam. Peki nasıl başvuruyor adaylar? Onu da kısaca biraz geçelim.
Rebus sistemi üzerinden resmi burslu öğrenci sistemi diye bir sistem var.
Ama daha önceden böyle bir sistem yoktu sanki.
İnternette Rebus.
YÖK'ün ya da MEB'in kendi bir başka sistemi vardı.
Evet, YÖK'ten başvuruyorduk. Hatta işte başvuru sonuçları falan hepsini ben YÖK'ten öğrendim. Ama sistem değişmiş. Şu an Milli Eğitim Bakanlığı kendi sistemini kullanıyor.
Değişmiş.
Rebus diye.
Evet.
Oradan başvuruyorsunuz. Sadece şey isteniyor. Okul puanı ve ALES. Bu ikisinin ortalaması alınarak listeye girerseniz eğer, aldığınız puanınız listeye girmenize yeterse mülakata çağrılıyorsunuz.
Anladım.
Mülakatta da
Mülakatta da 40 puanlık bir etkisi var. Yani 40 ALES, 20 okul, 40 da mülakat puanının ortalaması alınarak en son bursu kazanıp kazanmadığınızı öğreniyorsunuz. Yani öyle öyle yap.
kontenjana göre sıralama yapılıp, evet.
Tabii kontenjana göre.
Bu burslara başvurdu aday ve hangi ülkeye gideceğini, hangi üniversite adına gideceğini de biliyor. Döndüğünde hangi üniversite ya da kurum adına döneceğini de biliyor.
Hı hı.
Kontenjanlar da belli mülakat sırasında. Peki bu bursun belli bir süresi ya da işte azami süresi, bu şartlar nelerdir?
İsterseniz hem yüksek lisans hem doktora için gidebilirsiniz.
Yani yüksek lisansa gittiğinde doktora için devam.
İsterseniz yüksek lisansınız varsa doktora için gidebilirsiniz. Gittiğiniz ülkenin şeyine göre değişiyor. Benim bulunduğum yerde 3 yıl. Bir yıl ücretli, yani bursunuzun devam ettiği şekilde uzatma hakkınız var. Bir yılda burssuz uzatma hakkınız var.
Anladım. Peki yüksek lisansa gittiğinde doktoraya devam ediyorsa aynı meb bursu geçerli olarak devam edebiliyor mu?
Anlamadım.
Mesela yüksek lisans öğrencisi meb bursunu kazandı, gitti ve orada doktorayı da yapmak istiyor. Aynı burs doktora için de geçerli oluyor mu? Tekrar mülakatlara...
Tabii devam ediyorsunuz. Yani mesela ben doktoradan başladım ama yüksek lisanstan başlayabilirdim. Öyle bir hakkınız var.
Anladım. Güzelmiş. Yani hem yüksek lisansını hem doktorasını meb bursiyerliğiyle yurt dışında yapmak isteyenler için çok önemli bir fırsat.
Evet, evet.
Peki, herkesin aklına gelecektir. Gerçi başvuru tarihleri her yıl değişiyor ama bu sene herhalde yapmışlar.
10-18 Eylül arası oldu. 10 gün.
Yani bu geçti artık. Ama önümüzdeki sene için adaylar eğer bu videoyu ilk defa böyle izleyecek olan varsa önümüzdeki sene kendi tarih, yani bu işte araştırıp tarihlerini kontrol etmeleri lazım.
Evet
Herkesin
ya artık herkes de bir şekilde sosyal medyanın içinde Twitter hesabı var mesela. Milli Eğitim Bakanlığı'nda bu YLS'yi veren başkanlığın hesabı var.
birimin,
Oraya üye olabilirsiniz. Oradan adam bildiriliyor zaten.
evet. Peki herkesin aklına bir soru geliyordur. Yani sen Hırvatistan'dasın, Avrupa'dasın. Sana verilen burs Hırvatistan şartlarında yetiyor mu? Ve senin şartlarında.
Yani bu çok izafi.
Hı.
Şahsa göre değişen bir şey. Yani şahsa ülkeye göre değişen bir şey hatta.
Evet.
Şimdi mesela 30 yaşından sonra evli olup işte çoluk çocuk sahibi olup yurt dışına çıkan bir adamın yurt dışından beklentisi harcamalarıyla 25 yaşında çıkan bekar olup bir adamın beklentileri daha farklı. Yani şöyle söyleyeyim, Benim burada aldığım bursla bir ev tutup günlük iaşemi temin edebilecek şekilde çok rahat geçinebilirim.
Hmm.
Ki Türkiye'de bu pek farkında değil insanlar bunun. Avrupa, yani benim bulunduğum yerde özellikle ve Avrupa'nın tamamında genel anlamda şey çok pahalı. İkamet çok pahalı.
Evet.
İşte kiradır veya işte o tip şeyler. Dediğim gibi yani burada benim aldığım bursla çok rahat bir öğrenci işte kendi başına bir eve çıkabilir. Hiçbir şeyden eksik kalmadan her istediğini alabilir yeme içme anlamında. Eğer bekarsa birkaç aylık biriktirdiği parayla, arta kalan parasıyla, mesela Hırvatistan için diyorum. Burası hemen çok çok yakın yani Viyana'ya, Prag'a, Venedik'e, İtalya'ya çok yakın bir yer. Yani birkaç aylık biriktirdiği parayla o öğrenci çıkıp bu ülkelerden birini gezebilir. Yani 3 ayda bir siz çıkıp çok rahat bir ülkeyi gezebilirsiniz yani o biriktirdiğiniz parayla.
Evliler için daha zor olacaktır değil mi? Yani hem kira...
Tabii evler daha zor. Mesela kira olsun, çocuk masrafları olsun, sigorta diye gerçekten çok sıkıntılı bir şey var. Yani benim diğer arkadaşlarım, onlarla konuştum. Onların öyle bir sigorta masrafı yok ama Hırvatistan'da ben yüksek miktarda sigorta ödüyorum.
Hmm.
Yani ben burada eşim, ben çocuğum 3 kişi olsak bunun 3 katını ödeyeceğim. Ya bu da benim 3 aylık bursum oluyor.
Evet.
Yani 3 ay kafadan eksik başlıyorum. Burada çok, çok büyük bir miktar yani.
Anladım.
Sigorta özellikle çok sıkıntı. Ulaşım açısından tabii ben şanslıyım. Tek vesayetle gidip gelebiliyorum her yere. Yani öyle çok dediğim gibi çok izafi bir şey. Yani siz işte akşamları çıkıp gezmek istiyorsunuz veya işte yakınsınız yani farklı bir ülkeye, farklı bir şehre gidip gezmek istiyorsanız tabii değişiyor o zaman masraflar.
Hangi şartlarda? Anladım. Peki burs ödemelerinde veya imkanlarının bürokratik işlemlerinde kimle muhatap oluyorsun? Şu zamana kadar bir sıkıntı yaşadın mı? Nasıl çözüyorlar genelde?
3 sene önce sanırım bir oryantasyon toplantısına katıldım Milli Eğitim Bakanlığı'nın. Bu bizim gibi öğrenciler için yapılmıştı. Orada şu an 3500'e yakın öğrencilerinin yani bu bursla yurt dışında olduğunu söylediler. Bu hedef o zaman 5000'di. Şimdi şu an 5000'i tamamladılar mı bilmiyorum ama yani 4000 dersek bu 4000 kişiye çok çok az sayıda uzman bakıyor. Emin değilim ama belki yüzlerce kişiye bakıyor bir uzman. Bu nedenle tabii ister istemez bürokratik anlamda gecikmedir, farklı sıkıntılar oluyor. Yani o yüzden bakanlığın hakkını yemek istemiyorum. Yani ben buraya ne zaman ilk geldiğim ay Biraz zorlandım. Daha sonra sistem oturdu. Ondan sonra bir sıkıntı yaşamadım açıkçası MEB tarafından. Bir şekilde ilerliyor işler. Yani bir de şöyle bir durum var. Benim bulunduğum yerde eğitim müşaviri yok. Mesela Almanya, İngiltere, Fransa bu tip büyük yerlerde eğitim müşavirleri var. Onlar sizin yapacağınız işin çoğunu yapıyor zaten. Bir şekilde yardımcı oluyorlar size. Ben de eğitim müşaviri olmadığı için kendi işlerimi kendim görüyorum.
O ülkeden ülkeye de değişen bir bürokratik yapı olabiliyor. Elçilik açısından da, MEB açısından da.
Tabii, tabii.
Anladım. Peki bu bölümün son sorusu, yurt dışında doktora yapmayı tavsiye eder misin? Hem bu soruyu yurt dışında doktor olarak cevaplamanı rica edeceğim. Hem de MEB bursiyerliğiyle yurt dışında doktora yapmayı tavsiye eder misin?
İkisini de tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Yani İstanbul Üniversitesi'nden Özgür Oral, Özgür abi. O daha biz lisanstayken durmayın burada, gidin. Gidin oğlum, durmayın burada. Hep bunu dedi yani. Ben ne kadar haklı olduğunu buraya gelene kadar anlamadım. Neden anlamadım? Çünkü ya burada lise talebeleri toplanıyorlar. Kendi aralarında çıkıp Avrupa'yı geziyorlar ve korkmuyor adamlar yani. Bir şekilde yani acaba demiyor. Türkiye'de çok ciddi anlamda bir şey sorunu var. Yani güven sorunu var. Yani oraya gittiğimizde nasıl yapacağız? Başımıza bir iş gelir mi? Yabancı ülkedeyiz. Yani bu tip sorunlar en çok herhalde öğrencileri veya işte yurt dışına çıkmak isteyenler en çok bunlar düşündürüyor.
Ailelerin tutuculuğu da var belki o konuda.
Mesela,
İşte oğlumu kızımı gönderirsem.
tabii abi biz çok koruyucu. Çok, çok koruyucuyuz yani diyorum ya. Lise talebesi bir çocuk çıkıp Avrupa'yı geziyor arkadaşlarıyla. Sorun olmuyor yani. Ya bu hiç sorun olmayan anlamına gelmiyor. Ama burada böyle bir durum var. Bunu söylemem lazım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bursunu tavsiye eder miyim? Kesinlikle tavsiye ederim. Yani bir devlet bursu olarak yani dünyada gerçekten bu kadar nasıl diyeyim böyle imkanı veren devlet çok azdır yani.
Evet.
Mesela bilmiyorum beni eleştiren de çıkabilir. Belki durumdan memnun değildir. Aldığı burs yetmiyordur. Ben kendi adıma konuşuyorum. Dediklerim tamamıyla beni bağlıyor. Yani ben hiçbir sorun yaşamadım. Aldığım burs bana hayli hayli yetiyor. Çok çok güzel bir ülkedeyim. Yani Avrupa'nın yabancı düşmanlığı anlamında en böyle en alt seviyelerde gelen ülkelerinden biri. Buraya ilk geldiğimde daha o zaman meşhur IŞİD meseleleri vardı. Ben korkmuştum ya açıkçası yani. Sonuçta Müslümanlara karşı ciddi bir önyargı vardı. Mesela gece uçaklar rötar oldu. Gece indim. Sabah ilk defa sokağa çıktım. Orada yani bir şey almam lazım yemek için. Güvenemiyorum da tabii. Elimle işaret ettim. Şeyi gösterdim.
Etsiz dedim.
Sandviç mi?
Evet, sandviç gösterdim. Etsiz dedim. Yanında duran kadın güldü böyle. Yandakini şöyle Turçin dedi. Turçin de Türk demek burada.
Anladı.
<laughs> Evet. Ondan sonra şeye çıktım. Tramvay durağında bir yere gitmem lazımdı. Sordum. Sorduğum kişi çantası bana emanet etti ve gidip benim nereye gideceğimi başkalarından sordu. O bilmiyordu.
Yardımseverlik var yani.
Çok çok yabancı çok seviyorlar. Yani bunu Hırvatların kendisi de söylüyor. Yabancılar çok seviyorlar. Türk olmanızın artı bir ön yargısı yok. Ama tabii şunu da söylemem lazım. Ben tamamıyla üniversite çevresiyle ilişki içindeyim.
Evet, daha üst düzey eğitimli insanlarla.
Yani evet, yani bu dediğim toplumun tamamını yansıtır mı? Büyük oranda yansıtıyor. Ama dediğim gibi şeyde sorun da yaşayabilirsiniz. Yani o dediğim gibi kesin konuşmamak adına söylüyorum bunu. Ben hiçbir zaman sokakta kaş çatılması, bir markete, bir herhangi bir yere girdiğimde böyle artı daha kötü bakma, davranma öyle bir şey yaşamadım.
Anladım.
O yönden çok rahatım yani. Bir de Hırvatça konuştuğum için bazen ufak tefek hatalar yaptığım zaman daha hoşlarına gidiyor, sempatik geliyor. Daha da iyi davranıyorlar.
Anladım. Okan çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Videonun bu kısmını bu şekilde bitirelim. İkinci kısmında daha çok hem Hırvatistan hem de Hırvatistan'da akademik hayatı biraz konuşalım. Orada doktora yapmak nasıl bir tecrübe, bunu konuşalım. Şu ana kadar bütün söylediklerin için çok teşekkür ederim. Çok aydınlatıcı oldu eminim izleyenler için de. Sorularınız ya da yorumlarınız varsa lütfen videonun altına yazın. Hem ben hem de Okan o soruları elimizden geldiğince cevaplamaya çalışırız. Videonun ikinci kısmında dediğim gibi görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.